İrtifamız bin beş yüz otuz üç, saat dokuz on üç. Ağrı Dağı'na yolculuğumuz başladı. Tepesi bulutlu, harika bir manzara. Evet, şu an iki bin iki yüz metredeyiz. Burada ana kamp yükleri atlara yüklenecek. Sonrasında zirveye üç bin iki yüz ara kampını devam edilecek. Şu an malzemeleri ayarlıyoruz. Evet, şu an iki bin iki yüzdeyiz. İrtifamız buraya kadar araçlarla geldik. Bundan sonrasını üç bin iki yüze kadar yürüyeceğiz. Ana kamp yüklerimizi dediğimiz gibi atlar taşıyacak. Bize yardımcı olacaklar. Evet, atlar kamp yüklerini aşağı indiriyorlar. Sonra da tekrar kamp yüklerini alıp yukarı çıkıyorlar. Ağrı Dağı'nın eteğinde bir dağ turizmi. İrtifamız iki bin iki yüz elli dört metre. Ekip devam ediyor. Evet. iki bin üç yüz elli metredeyiz. yüz altmış metre yaklaşık irtifa aldık. Şu an üç bin iki yüz ve dört bin iki yüz kampları görünüyor. Evet, irtifamız iki bin beş yüz civarlarında. Ekip devam ediyor. Gayet keyifli bir yürüyüş. Zorluk derecesi kolay. üç bin iki yüz kampına henüz beş yüz metre irtifa almamız lazım. Evet, iki bin beş yüz metredeyiz. Burada bir düzlük var. Çok da harika bir alan. Burada mola verdik. Burada biraz bir on dakika dinlenip yola devam edeceğiz. Talha, nasıl?
Her şey çok güzel. Ee, yürüyüş rahat şu anda. İrtifa almadık ama bakalım.
Her şey yolunda. Evet, on dakikalık molamız. Harika bir lokasyon. Yeşillik. İnsanın otlayası geliyor. Ağrı Dağı hala yüzünü göstermedi bize. Biz de bir on dakika mola vereceğiz Talha'yla. Şu an üç bin altı yüz altmış dokuz metredeyiz. Nefes molası verdim. Evet, Talha devam edebilirsin. İrtifamız iki bin yedi yüz elli.
Ekip benim için biraz hızlı. O yüzden en arkadan yavaşça devam ediyorum. Aklimite olmaya çalışıyorum İrtifaya. yirmi T L'ye çay satıyor çocuklar. Yani gerçekten muntazam bir dağcılık turizmi oluşmuş. Evet Talha.
Yolun yarısını bitirdik üç bin iki yüze giderken. Bir bu kadar daha var tahmini. Güzel yol, çok güzel, kolay. Patikadan gidiyorsun genellikle. on numara beş yıldız.
üç bin dokuz yüz otuz metrede yaylacı var. Biz nefes almakta zorlanıyoruz.
Yarın üç bin iki yüzden dört bin yüze çıkacağız ya. Mesafe anlamında kaç kilometre o?
üç bin metredeyiz. Evet, şu an yaklaşık <clears throat> üç bin elli metredeyiz. Her şey yolunda. Mola verdi. Artık kampa yüz elli metre falan kaldı. Yabancı ekipler de var burada bizle birlikte. Ağır ağır ilerliyoruz. Talha.
Her şey yolunda.
Talha için her şey yolunda. Benim için birazcık zor oluyor aklimatasyon. Nefesleri daha sık alıp daha yavaş geliyorum ekibin arkasından. üç bin iki yüz aklimatasyonu tamamlarım diye düşünüyorum. Birazcık da aklimatasyon yürüyüşüne ihtiyacım olacak. Zirve şey ara kampa geçtikten sonra. Bakalım. İrtifanın çarptı biraz belli oluyor. Talha ile İngilizce konuşmaya başladık. Bakalım. üç bin üç yüz irtifaya ulaştık. ekibin arkasında kaldım. Çok yoruldum. Aklimatasyon için bekliyorum. Kalp atışım yüz elli altının üstüne çıkıyor. Dengeliyorum. O şekilde yola devam ediyorum. Bakalım zirve ara kampa da fazla bir şey kalmadı zaten. Huh.
Ya diğerini tutmak çok zor.
Kamptaki yemeğimiz genellikle bu şekilde oluyor.
Herkes de tutturamıyor hocam.
Çorba ve yemek.
Buna ver suyu.
Evet.
Üçüne beşine takılmayın.
Üç aşağı beş yukarı.
Varırız şimdi biz bir daha. Biri der üç bin yetmiş der, biri üç bin altmış der.
dört bin iki yüze varınca da dört bin yüz oluyor mesela.
Lan çıktınız işte. Tadını çıkarın.
Evet, üç bin üç yüz elli ara kamptayız.
Dalgaya tutuşuyormuşuz abi.
Harika bir sofra bizi bekliyor.
Ha? Dalgaya tutuşuyor. Öyle oluyor ya.
Yedik bitirdik tabi.
Bazıları öyle yapıyor.
üç bin üç yüz elli metredeyiz. Bölgenin en büyük kamplarından birindeyiz. Her şey çok güzel. Şimdi şey yapacağız. Çadırı kuracağız. elli metre ara kamptayız. Dün biraz rahatsızlandım. Onun için ekibin en arkasından geldim. Aklimatasyonda zorluk yaşadım. Ama yine iyiyiz. Şimdi bir saat sonra yaklaşık dinlenip aklimatasyon yürüyüşüne geçeceğiz. Sonrasında altıda yemeğimiz var. Yemeğe yetişecek şekilde planlamamızı yapacağız. Yemekten sonra da çok fazla vakit geçirmeden yarın için istirahate geçeriz diye düşünüyorum. Her şey yolunda, her şey çok güzel. Burun akıntısı dışında. <laughs>
Evet, üç bin iki yüz kampındayız. Ee, kamp çölü çok güzel. Buraya e, iki bin iki yüzden geldik. Yavaş yavaş geldik. Aklimitasyonda sıkıntı yaşamayalım, patlamayalım diye. Ee, çünkü kendimizi çok zorlamadık. Açıkçası e, kesinlikle bir belli bir irtifa aldıktan sonra o e, oksijen olayını hissetmeye başlıyorsun. Kalp, kalp bir hızlı atmaya başlıyor. E, benim kondisyonum yoktu. Bayağıdır spor da yapmıyorum. O yüzden onu hissettim yani. Hani gereğinden fazla zorlama da yapmadık. Alışacak şekilde bakalım. üç bin iki yüz kampı çok güzel. Burada istirahat edeceğiz. Biraz keşif yapacağız. Ee, her şey yarın dört bin iki yüze çıktıktan sonra az çok rengini belli edecek. Şimdilik her şey çok güzel.
Evet, üç bin üç yüz elli kampının görünümü zirvede bu şekilde. Evet, irtifamız üç bin üç yüz doksan metre, yaklaşık üç bin dört yüzdeyiz. Aklimatasyon yürüyüşümüz devam ediyor. Bir iki yüz metre daha yükselirsek harika bir şey.
Evet.
Evet, hastalandım. İyileşmeye çalışacağım. Elimizde aspirin var. Bir multivitamin var. Bunları kullanacağız. Yarına kadar bu dağ şartlarında daha iyi olmaya çalışacağım. Aksi takdirde zaten faaliyet riske girecek gibi. Bunu istemeyiz. dört bin iki yüz aklimatasyonumuzu etkileyecek gibi görünüyor. Talha.
Aklimitasyondan etkilendik ya. Ben de aynı şekilde. Yani normal adımlar atıyorum ama kalp atış hızım her attığım adımda hızlanıyor. Bu da yetersiz oksijen alıyor demek vücut. Ee, kesinlikle aklimatasyon için vakte ihtiyacımız var. Bakalım yarın dört bin iki yüz çıkışını merakla bekliyorum. Orada ne halde olacağım.
Aklimatasyon için üç bin dört yüz elli metreye geldim. Çok yoruldum. Burada bir on dakika on beş dakika oturacağım. Sonra akşam yemeğine yetişmek üzere yola çıkacağız. Talha kendini biraz daha iyi hissediyordu. O biraz daha yukarı çıktı. Yarın için faydası olacağını düşünüyoruz. Ama zor bir aklimatasyon süreci bizi bekliyor. Bunun farkındayım. Kondisyon, kilo, aklimatasyon uyumu ve hastalık beni son derece etkiledi. Yarınki duruma göre planımda değişiklik olup olmayacağına karar vereceğim. Şu an için her şey yolunda. Yaklaşık <coughs> üç bin dört yüz elli metredeyim. on beş dakikadır burada oturuyorum. Yarınki aklimatasyonu kolaylaştırmaya çalışacağım. Saat beş kırk. Onun için on beş dakika kala aşağı inişe geçeceğim. Yemek saati. L kamptayız. Yalnız iyice rahatsızlandım. İlaç almak istemiyorum. Limon, kekik ve şeker buldum. Sıcak suyla onları içiyorum. Hafiften titreme başladı. Ee, hastayken daha çıkmanın dezavantajları arkadaşlar. Toparlamaya çalışacağım ilaç almadan. Eh, iyi olmam lazım. Oh. Titreme inşallah devam etmez. Evet, bugün yirmi bir Ağustos Çarşamba. Sabah kalktık. Şimdi kamp, birinci kampı toparlayacağız. Dün çok rahatsızdım ama toparladım. Kampı toparlayıp dört bin iki yüze devam edeceğiz. Ama zirve konusunda pek emin değilim. Evet, dört bin iki yüz maceramız başladı. üç bin iki yüz kampından dört bin iki yüze doğru yola çıktık. Birkaç farklı ekip var. Devam ediyoruz. Evet, üç bin beş yüz metredeyiz şu an. üç bin beş yüz. dört bin iki yüz kampına devam ediyoruz.
Pembesi var onun. Ya kullanmadım çünkü kullan pembesi var.
Zirve yolunda bu manzaralarla karşılaşabiliyoruz.
Kullanma çalışması hareket etmeyin.
Ana kamp yüklerini taşıyan atlar zor şartlarda. Eyvallah.
Mert bir dakika.
Yani şimdi istediğini yapabilir.
Evet. üç bin yedi yüz elli metredeyiz yaklaşık. Aklimatasyon uyumumuz gayet iyi. Yavaş yavaş ilerliyoruz. üç bin yedi yüz elli metrede seyyar bir satıcı, birçok içecek ve e, tülbent. Helal olsun. Talha, nasılsın abi?
İyiyim abi, her şey yolunda ya. Ben bayağı alıştım irtifaya.
Arda. Gayet iyisin.
Kaçak o tek hocam, böyle sık olmadığı için adam gerek yok.
Besleyeceğine
Paraya çeviriyor.
paraya çevirip sonra tekrar alırım.
Otları da zor tükettikleri için.
Yaklaşık üç bin dokuz yüz metredeyiz.
İlaç firması.
dört bin iki yüz kampına yolculuğumuz devam ediyor. Yavaş yavaş ilerliyoruz. Talha, nasılsın?
Her şey yolunda. Gayet iyiyim.
Güzel.
İyi hissediyorum.
Evet, dört bin metre irtifadayız. Ekipten ayrı düştüm. Biraz daha yavaşım nispeten. Devam ediyoruz. Her şey güzel. Sadece aklimatasyona ihtiyaç var. Hastalıktan çıkmamda kondisyonumun düşük olması, aklimatasyon uyumunun olmaması birçok etken aslında. Bakalım. Çadırı kurmadan biraz dinleneceğiz. Sonra devam edeceğiz. Ekibimizin en güçlüsü Talha. Çuvalımızı taşıyor. Ana kamp çantası. Zorlu bir süreç. Çünkü çok taşlık alan var, çok dar alan var. Taşların hepsini neredeyse temizleyeceğiz. Sonrasında faaliyetimize devam edeceğiz. Talha nasılsın?
Gayet iyiyim ya. Dünden daha iyiyim. İrtifaya alıştım.
Daha kayalık alana çadırımızı kurduk. Şimdi biraz dinleneceğiz. Çay içeceğiz. Çadırımızı yerleştireceğiz. Sonra kısa bir aklimatasyon yürüyüşü.
Devam edeceğiz. Evet. Cehennem deresi denilen yer bu şurası. Bakın yürüyüşe çıkanlar olmuş. Gayet büyük bir yer. Tehlikeli. Aklimatasyon için oraya kadar gideceğiz. Evet. Küçük Ağrı da görünüyor buradan. Küçük Ağrı zirvesi. Harika. Evet, daha komple dağcıların atıklarıyla dolmuş. Her yer çöp. Her yer çöp. Şuralara bakın. Daha çok pis bırakmışlar. Bunun önüne geçmek lazım. Dağlar herkesin. Kirletmeye hakkı yok kimsenin. Evet. dört bin altmış metre. Nabız yüz on dokuz. Durduğu yerde. Gayet iyi. Merhaba. Evet. Cehennem deresi burası. Yukarıdaki buzuldan özellikle öğle saatlerinde kaya düşüşleri oluyor. Tehlikeli bir yer. Ölümlerin de gerçekleştiği, en çok gerçekleştiği alanlardan bir yer. Şurada gördüğümüz şelaleler mevcut. İrili ufaklı. Ağrı Dağı'nın tepesindeki takke buzulundan gelen kar suları. Ağrı Dağı'nın dört bin iki yüz kampından manzara bu şekilde.
Tamam ben masraflarım hepsi sana ait.
Evet, dört bin elli metrede ara istasyonumuz, ikinci ara istasyonumuz. Manzaram bu şekilde çadırın içerisinde. Bakalım, aklimatasyon yürüyüşü için bir kırk beş dakika var. kırk beş dakika daha sıvı tüketeceğim ve istirahat edeceğim. Hastalık sarstı biraz ama şunu yapmam lazım, ağır ilerlemem lazım. Yavaş yavaş, üşümeden, terlemeden güzel takviyelerimi de alıp yarın Ağrı Dağı zirvesi istiyorum. Çünkü şu an çok daha iyiyim düne göre. Evet, aklimatasyon yürüyüşündeyiz. dört bin yüz otuz metredeyiz. Şu an dört bin iki yüz kampı görünüyor. Daha da uzaklarda üç bin üç yüz kampı görünüyor. Şu andan itibaren bir kilometre var zirveye. Yaklaşık bir yüz elli iki yüz metre daha yükselip Geri döneceğiz. Akşam yemeğine, istirahate. Sonraki gün tekrar devam edeceğiz. Daha
Valla ben çok alıştım irtifaya. Şu an keyifli bir yürüyüş yapıyorum. Tek ihtiyacımız olan istirahat. İyi bir istirahat. Akşam akşam yemeği istirahat. Ee, zirveye kalktığımızda muhakkak biraz yorgunluk olur ama e, bu motivasyonla bence havada güzel olursa bir şeyler güzel gidiyor bizim için.
<coughs> aklimatasyon yürüyüşünden Talha dönüyor. Kayada dört bin yüz yetmiş yazıyor ama benim G P S daha farklı söylüyor tabi. Olabilir kalibrasyondan. Evet, muhteşem. Muhteşem. Of. Geldiğimiz kamp görünüyor ama çok uzak ya. İyi gelmişiz vallahi. Her şey yolunda.
Selamlar abi. Çıkabileceğimiz en yüksek noktadayız şu an. Her şey yolunda.
Evet.
Güzel hissediyoruz.
Bakalım bu gece ne olacak? Tam gün yürümemiz gerekebilir. Durmadan. Zor bir gün olacak. Evet, dört bin iki yüz aklimatasyon yürüyüşünün sonuna geldik. Burada öğrendiğim ilginç bir şey oldu. Bu bölgede albino ayı yaşıyormuş. İlk kez duydum. Beyaz renkte. Kutup ayısı gibi. Hatta birkaç kere kampa saldırmış. Yani umut ediyoruz ayıyla karşılaşmayız ama bir taraftan da görmek istiyorum. Evet, dört bin iki yüz kampında gün batımı. İyice yorulduk. Ayak kaslarım titreme seviyesinde. Ayakkabıyı da çok sıkmışım. Huh.
Evet, şimdi altı saatlik bir istirahat bizi bekler. Bir de tuvalet molası olacak tabii. Ne diyordun?
Ee, kamplarda en çok <laughs> sevdiğim şey tuvalet abi. Her yer doğal tuvalet. Özellikle gece karanlıkta. Çadırdan bir adım dışarı atıp kapalı fenerini kapattığın anda <laughs> dünyanın en güzel olayı. <laughs>
Yani gerçekten bu manzarada da tuvalet keyifli olabilir yani. Ama çok kalabalık olduğu için yine de bölgede tuvalet yapmışlar. Diğer türlü bir biyolojik salgın riski oluşabilir. Evet, güneş batıyor. Hava güneşin batımıyla birlikte çok ciddi bir şekilde soğuyor. Yarın soğuk bir havada faaliyete başlayacağız. Aklımızdaki soru, içlik giysek mi giymesek mi? Çünkü faaliyet öğleleyin sonlanacak ve çok sıcak olacak.
Evet. Hava da genel olarak sıcak yani.
Ama gece çok soğuk. Bakalım. Saat on buçuk. Mu- muhteşem bir hava var. Hava çok güzel. Zirve izin verecek gibi. Şimdi su ihtiyacım var. Çok aşırı derecede susadım. Su temin edeceğim. Bire çeyrek var. Bir de hareket edeceğiz. Ekipten iki kişi devam edemeyeceğini bildirdi. Ekip sayımız düştü. Bakalım, ağır ağır karanlıkta zirveye doğru hareket ediyor olacağız. Evet, dört bin iki yüz yetmiş metredeyiz. İran görünüyor buradan ışıkları. Çıkalı faaliyete başladı. elli dakika oldu maksimum. Gün aydınlanırken zirvede olmayı hedefliyoruz. Her şey yolunda. Kramponları giyeceğiz. Epey yorulduk.
Devam edelim mi artık? Devam edelim.
Yorulduk ama buraya kadar geldik.
Bayağıdır burada bekliyoruz yani.
Motiveyiz. Mutluyuz.
Yapacağız bu işi. Sis var.
Hayır tamam da.
Evet, hava biraz bozdu. Beklediğimiz gibi değil.
Hayır, hep beraber gidelim tabii de
Ee, açık, açık
Huu.
biz bayağıdır bekliyoruz burada.
hava bekleniyordu. Havanın sisli olması biraz bizi yavaşlattı. Ama artık e, işin zor kısmını atlattık gibi. Çok az bir mesafemiz kaldı.
Yarım saattir burada bekliyoruz. Yani artık bayağı.
Şimdi kramponları giyip yolumuza devam edeceğiz. Sıcak su takviyesi alacağız. Evet, Ağrı Dağı zirvesindeyiz. Her şey çok güzel. Uh! Zirve fotoğrafını çekilip hemen geri dönüşe geçeceğiz. Hava çok kötü. Uh! Devam ediyoruz. Sıcak su içelim. Oh. Oh, zirvedeyiz dostum. Uh! Her şey güzel. Değil mi? Hava çok kötü. Zirveyi göremiyoruz.
Çok kalabalık zirve.
Mahvoldum. Mahvoldum, mahvoldum. Ah, tamam.
Şu an Ağrı Dağı'nın zirvesinde oh, haklı bir gurur yaşıyoruz.
Fatih.
<laughs> Talha'yla zorlu oldu. Hafife alınacak bir yer değil. Hava şartları kötü. Hatta şöyle göstereyim. Acemilik çıktı. Kramponu taktık buraya. Oh. Oh. Heh. Her şey güzel. Ekibe uyum sağlayacağız. Giderken yine disiplini bozmadan emniyetli bir şekilde devam edeceğiz.
Evet.
Söylemek istediğim bir şey var mı? Uh!
Evet. Kesinlikle hafife alınmaması gereken bir dağ. Ee, motivasyon çok yüksekti. Burak abi çok destek çıktı. Yoksa geri, geri bile dönebilirdim yani, öyle söyleyeyim. Çünkü bir noktada aklimatasyon işte bağırsaklarıma falan bayağı vurdu. Ee, gerçekten şu an hala midem ve bağırsaklarım pert yani. İnanılmaz,
Aşağı inerken hızlı düzeleceksin. Çok hızlı.
inanılmaz, inanılmaz bir ağrı var şu anda burada.
Hadi gel hızlı hızlıca çay içelim. Sonra da devam edelim. Uh! Dönüş yolu böyle. Gerçekten çok zorlu. Heh. Zor yol. Uh. Birazcık. Ekipler şu an geri dönüyor. Fırtınaya yakalanmadan geri dönmemiz lazım. Uh. Evet, kramponları çıkarttık şimdi. Aşağı ineceğiz. Hava yine sisli. Kötü. Yine şanslıyız ki daha izin verdi zirveye. Oh. Oh. Her şey güzel. Ekibin tamamı burada. Kramponları söküp yola devam edeceğiz. Üşümeye başladık zaten. Huh. Evet arkadaşlar, Büyük Ağrı zirvesi de yaptık. İki gazimiz var. Toparlandık. üç bin iki yüz kampına hareket edeceğiz şimdi. Ama zirve içindeydi.
Evet. İkimiz de hastalandık. Bayağı zor bir süreç oldu ama bir şekilde toparlandık. Ee, sağ salim döneceğiz umarım.
yedi kilometrelik bir kulvar bizi bekliyor. Hadi bakalım.
Evet.
Evet, gideceğimiz nokta üç bin iki yüz kampı. Şuraya yaklaşık yedi kilometrelik bir yürüyüşün ardından geçeceğiz. Harika bir hava. Evet, Ağrı Dağı'nın eteklerinde git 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 bitiremediğimiz bir çarşak. İşte zirveyi görebildiğimiz son noktalardan gün batımında üç bin iki yüz kampına yetişmeye çalışıyoruz. Talha da poz veriyor. <laughs> Çok güzel.
Bir fotoğraf alırım abi.
Ağrı Dağı'nın eteğinde gün batımı ve yıl katları.
Şurada bir tanesi de çimlerin üstünde dans ediyordu en son. Uyuyakalmış güneşte. Çok iyi ya. Kamp alanlarına geldik. Bizim kamp alanımız burası. Dikkatimizi çeken jöhlerin çizdiği ay yıldız oldu. Bunu da videoya eklemeden geçemeyecektim. Hadi bakalım. Evet. Ağrı Dağı'nda üç bin üç yüz kampındayız. Çok hızlı irtifa kaybettik. Manzaramız harika. Burada bir kahve içilir.